Oyunla birlikte yani şöyle bir manuel çıktısı almanız gerekiyor.
Aynen. Evet. Aynen.
O biraz
Aynen. Ama onu artık bir şekilde farklı bir şekilde şey türetilebilir o oyundan.
evet, kesinlikle.
Abi şuraya git, buraya git.
Aa, çok güzelmiş.
Tabii canım ya, bir şey verseler, QR kod verseler mesela
Aa!
Aynen.
direkt oradan şey yapsak gibi bir şey olabilir.
Aynen.
Bak bak. İyi oynuyorsun bu arada.
Bulamadım ya.
Eski samuraylardan kim kaldı?
Bu neydi oyunun adı ya? Ben bunu bir ara sarmıştım bayağı bir.
Ninja Trainer diyor galiba.
Ha. Bir de çıngır çıngır sesleri çok iyiydi.
Bombalara vurma Serci.
Niye aramıyorum ya?
Ben defterimi ne yaptım ya?
Elinden kontrolörü bırakma da abi.
Bir de onun parasını bilmiyorum.
Ya şey oluyor işte, öbür elini de kullanmak istiyorsun falan böyle.
Var aslında, o da var da şu an charge oluyormuş. Normalde ikili.
Ha.
Bu oyunda ikili mi bilmiyorum da.
Yok, Fruit Ninja'da tek
O ofiste ikili.
Denediniz mi Job Simulator?
Hayır, demin daha önceden videoları falan görmüştüm. Safiye yaparken gördüm de.
Ha, sevdik.
Benim ikinci yaptığım neydi? O çok güzeldi ya.
Sen ne oynadın sonra?
Böyle bir yerler bir şeyler çıktı, onlar düştü, robotlar geldi, tamirat dedi, parçalandı, o oradan gitti, bir şey çıktı falan.
Ha, robot, robot. Robot geldi. Çok güzel değil mi?
O çok güzeldi. O çok bayağı düşeceğim falan sandım. Buradan böyle düşüyor, tıkır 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 falan diye, ay, Allah falan diye geri geri gidiyorum.
İşte İmren Hanımları falan düşünsene şunun içinde. Düşünsene İmren Hanımlar falan, Canan Hanımlar hepsi bunlar var ya, coşarlar.
Evet, bunu görmeleri lazım ya.
Ben lacivert bir defter gördüm ya.
Yok.
Çünkü arkasında kartım da var.
Gözüme ilişti sanki şey yapamadım.
Muhtemelen buralarda bir yerlerde olması lazım.
Serci tek vuruş yap, tek.
Hah.
Tak.
İki tane vurunca daha güzel olmuyor mu?
Hmm,
İki yetiştirebiliyor musun ya?
Yetiştiriyorum.
Hadi.
Bak.
Vay.
Ya burada kaybettiğim ikinci defter olursa çok kızacağım gerçekten.
yok ya. Benim gözüme ilişti sanki ama bir şey yapamadım şu an.
Sinirleneceğim bana.
Oldu.
En son sen ne kullandın? Şarjı mı?
Şarjı kullandım da sen bir kartından ödünç verebilir misin? Odaya gidip
Bilmiyorum, ben de gördüğüm için sürekli kart aldım.
Rezil oldu.
Peki oradan yürüyüp gidebiliyor musun bir yere?
Evet, öyle takabiliyorsun da. Yok işte bu şunlar var ya. Bunlar galiba böyle 4'e 3 müydü? Öyle 12 metrekare alan mı ne yaratıyor sana? O alanın içinde kalıyorsun. Sen gördün ya, bir duvar gördün.
Hı hı.
Aslında o şey dijital olarak diyor ki sen buranın dışına çıkma diyor.
Ha, şeyde var, ofiste var.
Yoksa sandalye var diye değil.
Benim şey
Anladım, anladım, anladım.
Sınırlarını çiziyor sana.
telefonum bende bir şey uygulama yok da. Şey varsa, bir uygulama indirirsen ya şey yap. Telefon çalışıyor uygulama.
Sen yoruldun.
Yani benim denediğim şey.
Oynamak isteyen var mı? Bana bir tane bir versene Gel.
Farklı farklı bir şey.
Ama ben şey deneyeceğim.
Diğerlerini de yani
Blue'yu.